Merhaba arkadaşlar. Şimdi Can kuşuna balkonda ekmek verecek. Kuşun karnı acıkmış. Can da ona ekmek verecek. Tek tek ekmekleri oraya koyacak. Kuşu da yiyecek. Can kuşunu korkutma anne. Yavaş yavaş. Ama oradan uçuyor rüzgardan. Şuraya koyalım. Bak şuraya camın kenarına koy. Oraya gelir yer sonra kuş. Evet. Kuş orada. Şimdi gelip ekmekleri yiyecek.
Sen şimdi gelecek mi?
Evet, her gün balkona geliyor bu kuş. Can da yemek veriyor. Artık Can'a alıştı. Şimdi gidecek. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Orada yemeğini yiyecek. Can ona oraya ekmek koydu.
Hadi edeceğim. Anne çocuğum.
Bakın arkadaşlar.
Anne sonra buradan onun yanına dedi.
Kuş yemeğini yiyor. Can yavaş yavaş yanına git, korkutmadan. Korkutma ama gitmesin. Yavaş yavaş.
Git. Anne. Anne.
Evet, şu anda kuş yemeğini yiyecek. Can rahatsız etme anneciğim. Karşıdan bak. Rahat rahat yesin yemeğini. Korkuyor çünkü.
Gelirler.
Gördünüz mü arkadaşlar? Bakar mısınız canım kuşu? Can da her gün yemek veriyorsun değil mi kuşuna?
Evet. Oğlum, bir kere şuradaki balkonda geldiler bize. Orada da oradan da vazgeçtiler, bu balkonda.
Evet, sen biraz yaklaşma gelsin. Korkuyor çünkü. Gel biraz benim yanıma gel ki gelsin o yine yemeğini yesin. Karnı acıkmış.
Antep'te
Bakın arkadaşlar çok güzel. Gitti. Şimdi gelecek.
Arkadaşlar kuş şimdi gelecek. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Açacak. Bu çiçek.
Kanalımıza abone olursanız, beğeni atarsanız çok seviniriz.
Anne.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Bay bay. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bye.
Anne.
Bye.